Herkese merhaba. Bu videoda Reddit uygulamasında profil adımızı nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Reddit uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan menüde profil seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra profil adımızın yanındaki düzenle butonuna dokunuyoruz. Açılan ekranda görünen ad kısmına yeni profil adımızı yazıyoruz. Son olarak sağ üst tarafta bulunan kaydet butonuna dokunuyoruz. Bu sayede Reddit hesabımızın profilde görünen adını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.